Ne düşünüyorsun?
Babamı. Bir gün ben annemi çok özlemişim. Tabii küçüğüm daha o zaman. Uyudum. Rüyamda gördüm. Sonra uyandım birden. Ağlıyorum ama nasıl ağlıyorum? Yani kimse susturamıyor beni. Sonra babam geldi karşıma oturdu. Annen bize ihanet etti dedi. Bu dünyada her şeyi affet ama ihanet affetme. Çünkü ben affetmiyorum dedi. Lakin ben babam gibi olamadım. Bugün babama ihanet ettim ben.
Sen babana ihanet etmedin. Doğru olanı yaptın. Baban amcana ihanet etmiş.
Biliyorum ama o benim babam. Neyse hadi uyuyalım. Yarın zor bir gün olacak.
İstersen burada uyuyabilirsin.
Yanında mı?
Tükendi nahtı ömrüm, dilde sermayem olan bir ah kaldı. Tükendi nahtı ömrüm, dilde sermayem bir ah kaldı. Sanırım derdimi Lokman'a gösterdim. Sanırım derdimi Lokman'a gösterdim. Dedi eyvah, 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 eyvah. Aziz beyim, beyim, beyim vallahi billahi ben şey, ah beyim.
Otur.
Yok beyim, tövbe.
Otur dedim Cemo. Bana da bir bardak ver. Cemo. Babam ciğerlerinden çok hastaymış. Hatta ciğerleri bitmişti dedi Muhittin Bey.
Edip Bey'im mi? Yok beyim. Edip Bey'im kaya gibi sağlam adamdı. Öksürüğünü bile duymadık.
Hiçbir belirti falan yok muydu yani?
Tövbe yok vallahi. Şimdi beyim, ciğerinden hasta olan adam nefes bile alamaz. Öksürür, tıksırır, yürüyemez bile. Edip Bey'im ya yüzünde kan fışkırırdı, öyle sağlıklıydı. Beyim doldurayım mı?
Senden kaldı mı ki?
Hakikat kalmamış. Allah'tan eşref saatine denk geldik yoksa... Sanırım derdimi Lokman'a gösterdim. Dedi eyvah, eyvah bu derdin derdine çare. Hakiki bir ilah kaldı gülüm Allah. <laughs>
Paşanın resmi bile şehre can getirdi. Paşanın kendisi gelse kim bilir ne olacak.